Ben onlar başladılar mı?
Aksa'ya ilettik efendim.
O ne, ne durumda çalışmanız orada Kevenli'de?
Pardon.
Aksa.
E, Eksiğimiz var. Bir artı birler için bu sene planlama e, yapılıyor. Bir eksiklik olmazsa inşallah
Evet. Ee, diğer birimlerimiz de zaten burada çalışıyor.
Sen de gel.
Verelim demiştik onu da. İyi hayırlı olsun. Okul ihtiyaçlarını söyleyeceksen.
Efendim hazineye ait bir taşınmazı e, taposunu getireceklerdi ama 18 bitti.
Adı numarasını ben onu Sait Bey'e iletirim. E, Ben almışım.
Evet.
E, Daha doğrusu ben e, muhtarlığındadır şu anda.
Hı hı.
Sen yani ben defalarca Sinan Bey'le görüştüm.
Ne ne nereyi söylüyorsun?
Doğalgazla ilgili benim Kevenli Rahman yoluyla resmi olarak açılan yollarımız var.
Tokyo'ya gelecek koy Keven.
Sait Bey iyi biliyor.
Evet.
E bir de benim Rüzgarlı Sokağı'nda da bir doğalgaz ihtiyacı var.
Tamam.
tam hattın gelmesi gerekiyor. Biraz yatırım gerekiyor. Birkaç sokak var yatırım programında Karşıyaka'dan hat geleceği için ama tamamı yok.
Hı.
Daha çok Kevenli bir artı birler bu sene yatırım programını aldık.
Tamam.
Ama orada Kur'an kursunun olduğu yerler var. Vatandaşı yoğun talep ettiği yerler. Belki o bölgeleri e, yani yapma durumumuz olabilir ama üst bölgeler yeni açılan yollar için öyle bir yer şu anda programımızda yok başkanım.
Talay'ın zamanında şimdiye kadar yapılacak, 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 yapılacak. Bugüne kadar yapılmadı.
Ne ne ne
Kevenli köyü yolu.
Yol
Yani şimdi geldiğimiz Toki'nin ayrımda Kevenli'ye giderken geçen sene, geçen gün gittim. En büyük sıkıntımız odur.
Bundan ötürü de Kevenli'de biz de yeni yol çalışmalarımız da devam ediyor.
Başlamışız. Ocak sıkıntımız var.
He, onu biraz ilerleyince ben geleceğim buraya.
Giderdik.
Gelecekse Vedaş, efendim şey, e, Vaski, Doğal.
8-9 milyar.
Zaten Durul Emin'e kadar gelmiş. Orada dur.
Siz de mi orada oturuyorsunuz?
Biz de onun bir üstü oturuyoruz.
Evet, evet.
Yani.
Oradan ana hattı getirip ara sokaklara girmemiz, ta yukarı tarafa gitmemiz köyün en son noktasına 300 metre yukarı.
Allah rızası için yani vallahi doğal gaz gelmezse bu sene orada oturmam.
Bu arada bir de size alay-
Yapışığıyım. Yapışığız.
Evet.
Ben doğal gaz kullanmıyorum 12 yıldır.
Ya işte o da enteresan yani yan yana
Ha, ben vatandaş olarak
A- Ayrı şimdi şöyle bir durum var. TOKİ'ye deprem senesi üstüne bir hat atmışlar. Gazlamamışlar, deprem olmuş. Rahman yolundaki arkadaşlar da varsa bilirler. Biz 2018 ya da 2019 yılında o hatları hepsini bir daha tespit ettik. Kaçaklarını giderdik. Teste aldık. O şekilde gaz arzı sağladık.
Gideceğiz, görüşeceğiz. Muhtarınıza da bilgi vereceğiz. O da size söyleyecek. Gerekirse sizi de götürürüz. Size de anlatırlar. Aksa bir ayrı bir şirket. Biz onlara bastıracağız. Baskımızı yapacağız. Buraya getirilmesi için uğraşacağız. Çevre yolunun geçmesi hasebiyle zaman olarak bekliyoruz. Yani yol açmak önemli değil. Bu sene biz sadece 30 şu anda kadar 30 kilometre açmışız. 35 kilometre hedefimiz vardı. Biz 3 ay gibi kısa bir sürede 30 kilometre yol açmışız. Yol açmak kolay. Yani yolunuzu açarız, asfaltlarız. Bunlar e, çok bir şey değil, problem değil. E, ama bir, bir süreç. Yani bir bu şey de olacak. Yani önce bir yol açılacak, ondan sonra altyapı geçecek, ondan sonra asfalt geçecek. Bunun bir süreci var.